Kayak severler, hoş geldiniz. Bansko'dayız. Bansko takvim yaprakları 29.01.2024'ü gösterirken Dünya Kupalarına, kayak ve snowboard Dünya Kupalarına ev sahipliği yapacak pisti hazırlıyorlar. Dün ben indim. Gerçekten müthiş, gerçekten özel ve güzel. Evet, Bansko Kayak Merkezi'ndeyiz. Bansko Kayak Merkezi'nden, Bansko şehir merkezinden bakın şu gondollarla, şuraya gondollarla kayak takımlarınızı elinize alıp gondolla buraya kadar geliyorsunuz. Burada bir iki tane teleferik var. O teleferiklerle yukarıya çıkıp tesislerin tadını çıkarabiliyorsunuz. Bir önceki çalışmamda, bir önceki videomda ilk kayağı bilmeyenler için ilk baby lift çalışmasını yaptım. Hemen şurası bakın. Şu kısım baby lift'in olduğu yer. Orada öğrendiniz. İşiniz bayağı ilerletme seviyesine geldi. A yapmayı, yani fren yapmayı ve dönüşleri öğrendiniz. İş pratiğe geldi. İşte orada burası devreye giriyor arkadaşlar. Buranın ismini aslında bilmiyorum ama hemen şu teleferikle geldiğiniz, şehir merkezinden geldiğiniz yerin hemen sağ tarafında karşınızda göreceksiniz. Uzunlamasına çok güzel, yaklaşık 1 kilometre kadar falan var. Belki biraz daha kısa. Çok tatlı bir eğimi var. Tam böyle öğrenmelik. Bakın ister istemez dış bası düştü. Tam öğrenmelik bence, benim çok hoşuma gitti. Çok tatlı. Buraya da gelebilirsiniz. Öğrendikten sonra şu tarafa doğru da geçebiliyorsunuz. Ama tekrar tekrar antrenman yapacağım derseniz tekrar buraya gelip bu teleferikle, T-barla daha doğrusu yukarıya çıkıyorsunuz. Evet, gayet güzel. Hadi gelin bir de biz test edelim. Hem de size deneyimimi, durumunu aktarayım. Size de rehber niteliğinde olsun dostlar. Hadi bakalım. Devam. Bu sırayı bitirelim. Bakalım normal kayakta kullandığımız ski pass burada geçerli mi? Bakalım. Evet. Ön taraf bir geçebilse biz de geçeceğiz. Evet. Mutlu kayışlar dedi. Burası dik. Arkadaki birinin üstüne çıkma ihtimali yüksek. İlerleyelim. İlerleyelim. Burada durmak biraz sıkıntı. Çünkü eğim oluşmuş. Eğim oluşmuş. Evet, geleni gönderiyorlar. Maalesef yavaş ilerlediği için de yavaş da ilerlemek zorunda zaten. Birazcık sıra olabiliyor. Birazcık sıra olabiliyor. Arka taraftaki sırayı görüyorsunuz. Evet, şu baton ve kayaklar olmak mı zorunda diyor, bir şey diyor. Evet, aynen öyle. Geliyor, hanımefendiyi de gönderelim. Evet. Evet. Gelen de bana. Okey. Okey. There we go. Thank you. Evet. Bacağın arasına şöyle koyuyorsunuz. <laughs> Oho, asılıyor beni. Evet. T-bar şeklinde. Oh. Ulan vurduruyor da ya. Vurduruyor da yani. Evet, güzel. Şimdi olayı şöyle göstereyim.
Göz ne kadar net gözüküyor bilmiyorum ama güzel. Yani bu T-bar'dan iyiymiş arkadaşlar. Neden iyiymiş? Yukarıya doğru gittikçe aşağı doğru şu yuvarlak parça, bakın öndeki şeyde ne kadar gözüküyor gösterebilirim size. Evet, hanımefendinin tam arka tarafına denk geliyor. O şekilde biz şey yaptıkça yukarı doğru kaydıkça bu yukarıya doğru kayıyor. Tam oturuyor. Bacak arasından çıkma gibi bir durumu yok. Şeyli makaralı bir sisteme sahip. O yüzden birden vurması zaten. İş bittikten sonra bacağınızın arasında birazdan göstereceğim. Aşağı doğru alacaksınız. Bırakıp yukarıya doğru aşağı doğru kaymaya başlayacaksınız. Buranın eğimi o kadar çok tatlı ki durdu şimdi. Durmasının sebebi ise, evet, kızakçılar da geliyor bu anda. Durmasının sebebi ise bazen inip binemiyorlar. İnip binemeyenler olduğu zaman burayı durdurabiliyorlar. Evet, dünya snowboard ve kayak kupalarına ev sahipliği yapacak olan pist de tam da bu meydanda olacak. Şu anda platformlar, tesislerde o yüzden burada kuruluyor. Normal zamanlarda zaten burası yok. Problem değil, no problem. Evet, yani anlatacaklarım bu şekilde. Ha bir de şeyini söyleyeyim, eğimini söyleyeyim. Ne sağ tarafında uçurum var, ne sol tarafında uçurum var. Yani bazı yerlerde böyle bir tarafa meyilli oluyor, düzgün bastıramıyorlar falan. Burası tam böyle bir acemi için kayılıp yukarıya doğru bu T-barla çıkılıp kayak öğrenilecek yer. Evet, bir arkadaş da böyle hocasından kayağını öğrenerek aşağıya iniyor. Evet, ben çok sevdim bu bacak arasına alınan yuvarlak tarzda parça güzelmiş. T'den iyidir. Bir de T olayı var. T iki kişi de takılıp gidebildiğiniz bir sistem. İki kişi gidiyor, kalabalıklığı atıyor ama eğer tek kişi bağlandığında özellikle yan taraftan problem oluşuyor. Yan tarafa çıkıveriyor. Bacağınızı arasına aldığınızda çıkaramayıveriyorsunuz vesaire vesaire. O yüzden bence bu daha güzel olmuş diye düşünüyorum. Evet. Bulgaristan'dayız. Bansko'dayız. Çam ağaçlarının, o sık çam ağaçlarının ile çıplak dağın manzarası da böyle. Ben sevdim. Siz de mutlaka seveceğinizi biliyorum. Öğrenmelik inanılmaz güzel bir yer yapmışlar. Bence burayı tercih edebilirsiniz. Çoluğunuzla, çocuğunuzla kışın vakit geçirilebilecek en iyi aktivitedir. Ben çocuklarıma öğrettim. Taha 22'nin üzerinde madalyası var kayakta. Kızıma öğrettim. Kızım gayet güzel board öğrenme aşamasında. Eşim sevmiyor. Yapacak bir şey yok. Ailede kim ne kadar kayabiliyorsa siz de ekibi mutlaka çoluğunuza çocuğunuza vakit geçirebileceğiniz mükemmel sporlardan bir tanesidir. İster Erciyes'te olun, ister Bansko'da olun, dünyanın neresinde olursanız olun, imkanınız, şartlarınız müsaitse, değilse bile, seviyorsanız bile bence zorlayın. Ekipmanı ikinci el alın, eşinize, dostunuza öğrettirin, bir şeyler yapın. Ama bunu öğrenin çünkü bu spor başka bir spor. Kışın eve kapanmaktan, AVM'den gezmekten, telefon kurcalamaktan milyon kez, milyon kez lezzetli, özel, güzel. Evet, normalde hızlandırmamı yapsam iyiydi ama sonuna doğru da geldik. Normalde hızlandırırdım. Evet, bazı arkadaşlar da şeyi tercih etmiyor. İsterseniz yürüyerek de gelebilirsiniz. İlla buna bineceğiz diye bir şart yok ama elbette ki yoruyor. Ha bu arada normal kayakta kullandığınız ski pass de buralarda geçiyormuş. Aklınızda olsun. Ski pass ücretlerini Bansko Kayak Merkezi sayfasından öğrenebilirsiniz. Para birimi maalesef bizim para birimine göre 1'e 16. Dolayısıyla çok farklar var ama yapacak bir şey yok. Evet, böyle düşen kalkan olduğu zaman da dikkat etmekte fayda var. Şöyle yapalım, hemen bacağımı açtım, kurtardım. Evet, bekle bekle, geldim. Bekle bekle. Bekle bir saniye, bir saniye, ayağını çıkaracağım. Bekle. Ben teşekkür ederim. Takmasını biliyor musunuz?
Biliyorum.
Aşağısı bu taraf ya. Şöyle çevir, şu vaziyette koy, ondan sonra tak. Aşağı çevirip takma. İlk taktığında kayar gidersin. Tamam. Tamam bakalım. Nereden gelir? Nereye gidersiniz?
<laughs> İstanbul'dan geldik de. Şimdi ben hep böyle düşüyorum. Yani dengemi kaybedip. Bunun kolay kalkma yöntemi var mı?
Oturup mesela şey yaptın ya.
Kendimi yere atayım.
Düştün ya.
Tamam.
Şöyle kalkmaya çalışma. Yani şöyle kalkmaya çalışma. Dağın tam tersine doğru ayağını ver. Sonrasında ayaklarım bu şekilde. Sonrasında şöyle. Evet, evet, aynen öyle. Sola düşeceğinde sola sağa düş. Evet, bu arada bu kısmını yayınlayayım mı? Murat Anlı YouTube'da yayınlayacağım. Tamam, tamam, Murat Anlı YouTube. Tamam, hadi görüşürüz. Evet, ben teşekkür ederim. Şimdi evet, bacağımızı birazcık ayırdığımız zaman, aşağı doğru ittiğimiz zaman zaten şey hemen çıkıyor. Dediğim gibi buradan şu kalabalığın içine dalmadan teleferin etrafı birazcık şey. Şurası çok tatlı. Bak şu kısım teleferin yanından aşağı doğru giderseniz eğim çok tatlı. Lakin yukarı çıkanlara çarpma ihtimaliniz yüksek. O yüzden şu kısmı ya da şu kısmı yaparsanız ama bu sefer geri dönmeniz zor olur. En güzel şu şeyden yaklaşık şeyden T-bar'dan yaklaşık şöyle 20-30 metre sağdan bu karlamanlar önünden.
Evet. Şu hareket ayak bıçakların içlerini yere saplayıp önü kapatıp arkayı açmak frendir. Dönmek ise sol ayağınıza bastığınızda sağa dönersiniz. Sağ ayağınıza yüklendiğiniz zaman sola dönersiniz. Sola yüklenirsen sağa, sağa yüklenirsen sola. Bak, adam orada gösteriyor zaten. Gördünüz mü? Adam da orada gösteriyor. Bunun mantığı budur. Bu T-barı kullanmak isterseniz de, biraz uzun bir video oldu ama hakkınızı helal edin. T-barı kullanmak isterseniz de Bansko Kayak Merkezi'nde ben çok sevdim. Çok tatlı, düz, karın birikmediği harika, güzel mekanlardan bir tanesi olmuş ve şunu söyleyeyim. Bu karlama makineleri var ya her yerde. Dağın her yerine karlama makinesi koymuşlar. Kar yağmasa bile adamlar suni karla burayı bir şekilde çeviriyorlar dostlar. Ben çok sevdim. Çok güzelmiş, özelmiş. Bence siz de Bansko'ya gelin ve şartlarınız, imkanlarınız varsa burada kayak öğrenin, kayın. Özellikle iyi bilenler için buranın çok hard pistleri var. Baksanıza pistlere. Baksanıza. Hard pistleri var, uzun pistleri var. Doğanın içinde kayak yapabilirsiniz. Evet, Murat Anlı 33 Instagram ve YouTube kanalımıza beğenip abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın dostlar. Allah'a emanet.